Son yıllarda popülerliği hızla artan Golden Doodle birçok aile için mükemmel bir evcil hayvan olarak kabul ediliyor. Golden Doodle bin dokuz yüz doksanların başında Avustralya'da ortaya çıktı. Amacı Golden Retriever'ın sakin doğasını ve Poodle'ın düşük tüy dökülme eğilimini birleştirmekti. Bu melez hem düşük alerjenik özellikleri hem de enerjik, oyuncu kişiliği ile dikkat çekti. Bu köpekler genellikle sevgi dolu ve sosyaldir. İnsanlarla iyi geçinirler, çocuklarla özellikle iyi anlaşırlar ve diğer evcil hayvanlarla uyum içinde yaşayabilirler. Golden Doodle sahiplerine karşı sadık ve itaatkardır. Bu nedenle eğitimi genellikle kolaydır. Zeki ve öğrenmeye açık olan Golden Doodle temel komutları hızla öğrenebilir. Pozitif pekiştirme ve sabır ile yapılan eğitim bu köpeklerin potansiyelini en iyi şekilde ortaya çıkaracaktır. Ayrıca sosyalizasyon süreci genç yaşlardan itibaren başlatılmalıdır. Golden Doodle enerjik ve oyunseverdir. Günlük yürüyüşler, oyun zamanı ve zeka oyunları onların mutlu ve dengeli bir yaşam sürmelerine yardımcı olacaktır. Aktif bir yaşam tarzına uygun olarak egzersiz yapmaları hem fiziksel hem de zihinsel sağlıkları için önemlidir. Köpeklerle ilgili ansiklopedik bilgi içeren videolar izlemek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.